Bugün sizlerle beraber bir daha ilk videom 5 tane yopmail vereceğiz. Arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. 5 tane yopmail verelim. Arkadaşlar, birincisi bu. Arkadaşlar, size hesabı tanıtacağım şimdi.
Girsin bakalım.
Girsin.
Are you crazy?
Arkadaşlar, hesap 30 karakterli. Stu var, Emzi, başka Frank var, Bibi var, B var, Edgar var, Nani var. Arkadaşlar, bunlar var işte. Hesap güzel. Alabilirsiniz.
Hesabın yok hali de bu.
Arkadaşlar, hesabın yok hali bu. Yaram.
3 tane aldı.
Arkadaşlar, şimdi 4 tane kaldı. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu da benim ilk videom. İşte buna girelim. Gelsin arkadaşlar. 9000 kupalı böyle bir hesap. 9000 kupalı arkadaşlar bu da. İşte. Piper var. İşte arkadaşlar, gösteriyorum bakın. Arkadaşlar, bence hesap güzel. Şimdi bakalım arkadaşlar, bunu da hesaptasını göstereyim size. Arkadaşlar, bunu da yok mahalle Zekeriya. Bunu da alabilirsiniz. Arkadaşlar, 3 tane kaldı. Onları da göstereyim. Şimdi
Hemen bu hesaba da girsin.
Arkadaşlar, sürekli diyorum, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, bu hesap biraz güzel değil. O kadar güzel değil. Ama almak istiyorsanız alın yine. Böyle hesap.
Hemen bunun yok halini gösterelim arkadaşlar. Bunun yok hali Nita Leon.
Nita Leon arkadaşlar, bunun yok mahalle. Yok mahalle.
Hemen öbür hesabımızı da gösterelim.
Şimdi Arkadaşlar ilk hesap güzeldi. 30 karakterli. Onu alabilirsiniz.
11.700 kupa. Bu video güzel tutarsa yarın bir tane daha video gelecek.
YOLO! Woo!
Aynen. Arkadaşlar bu video güzel tutarsa 2-3 gün sonra kutu açılımı gelebilir. Daha videolar gelecek, merak etmeyin. Arkadaşlar bu hesapta böyle işte 28 karakterli. Lex var, Edgar var, Gale var.
Sprout, Gale, Bibi falan.
Bunlar var işte arkadaşlar. Çıkalım. Bunu da gösterelim.
Bunun yopmaili Mert 32, hepsi büyük.
Mert 32 arkadaşlar.
Hemen de çıkalım. Hemen sonuncuya da artık gelelim.
Arkadaşlar sonuncuya gelelim.
Bunu da hemen giriyoruz. Bu hesap
Wham bam, here comes Pam!
Arkadaşlar bu hesap güzel değil. Beğenmezsiniz. Ama yine de bir gösterelim.
Pem var.
Sadece
Wham bam, here comes Pam!
arkadaşlar bak.
Başka bir şey yok. 6800 kupa bir hesap.
Aynen.
Hemen bununkini de gösterelim.
Aynen.
Bunun yopmaili anan ne?
Arkadaşlar bir değişik yok hali. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.